Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Hileli Brawl Stars'ın Nulls Brawl'da mega kutu açılımı yapıyoruz. Bir sürü mega kutu açacağız. Video 10 dakika olana kadar mega kutu açacağız. Bakalım. Yani hesaplamayacağım. Yani hesaplamayacağım. O zaman ilk önce şurada Brawl Pass olarak başlıyorum. Adım illa renkli yapmak için biliyorum aslında. Yoksa hiçbir özelliği yok. Çık şimdi. Adamı renkli. Aldım Brawl Pass'ı hocam, hile yapma. Adam mega kutu açmayacağım. O zaman şans buluyorum. Oğlum niye? Anlıyorum, renk yok. Neyse boş ver, şöyle kalsın. Buradan büyük kutu falan açılmıyordu değil mi? Ay açılmıyordu. Neyse arkadaşlar. Şöyle basalım. Basıp çünkü tekrar giriyor. Şimdi full mega kutu açacağız. Çünkü bir dakika boşa gitti. Şimdi yorumlarda yazacak. Boş boşuna vakit kaybı. Hemen şu an açmaya başlayacağım. Çabuk gir. Okey. Şimdi bakalım kaç tane karakter çıkaracağız. Bütün karakterleri çıkıyor. Başlıyorum. Allah. İki yazarsa karakter çıkıyor. Ve Poco çıktı ilk karakterimiz. Güzel. Hop hadi. İkinci karakter. Piper bu da. Piper. Güzel. Bundan vermedi. Bundan vermedi yine. Bir 4 yazar mısın abi? Bir 4 yaz, sevinelim. Uçalım. Lütfen 4 yazar mısın? Evet, ne geliyor? Max güzel. Max. Şimdi diyeceğim niye sevinmiyorsun? Hocam hileli hileli. Bu arada arkadaşlar böyle mega kutu açıp ben mesela böyle mega kutu açmak istemiyorum. Direkt bütün karakterleri nasıl alacağım diyorsunuz. Burada bir tane bir elmaslı kutu var. Unlock All Brawler diyor. Bunu açınca oyun böyle şey oluyor. Tekrar giriyorsunuz oyuna. Tekrar tıklıyorsunuz, açıyorsunuz, tekrar giriyorsunuz. Sonra bütün karakterler size geliyor. Ha bu kutuyu da açınca bütün karakterleriniz maxlanıyor. Yani ama ben hep öyle yapıyorum. Yani biraz da eğlencesi çıksın. Video çekiyorum. Allah'ım lütfen Supercell tarafından telif yemeyeyim de o bana yetiyor ya. Küçük kanallar, küçük kanal, küçük aileyiz. Telif atarsa GG. Lütfen 5 yazar mısın? Bu arada Shelly maxlan diyor, hala şaşırdım. Hadi hadi. Niye maxlan? Hadi. Nasıl vermiyor? Hadi ver ya. Bir 5 yaz da bizi coştur be Supercell. Da bunu Supercell yönetmediği için. Hadi ya. Karakter 2 saatlik karakter oyun. Şu an parmak sesim geliyorsa var ya. Ne üzülürüm ha.
Hadi. Nasıl? Bu oyun yapıcısı karakter ver. Supercell diyesim gel. Hadi ya bir karakter ya bir karakter. Karakterde neyini? Lütfen bir karakter verir misin? Ha Frank. Yes. 5 yazdığını görmedim ha. Frank. Bu arada biz niye hala Shelly'yi maxlamıyoruz ya? Boş boş uçuyoruz. Şu oyun donabilir. O. Hayır lütfen Max maxlamayacağım. Max'lı maxladık olur o zaman video. Okey. Şu an öyle bir motor geçti ki. Evet iyi şu an iyi. Bu arada arkadaşlar bunda değişik yıldız güçleri var. Kostümlerin hepsi var. Ama değişik kostüm yok. Yine bir şey verir misin? Bak yıldız gücünü ver bari en azından. Son iki yıldız gücü ve bir aksesuar kaldı. En azından bir yıldız gücü verir misin? Ona bile razıyım ben. Bu arada 4 dakika oldu bile, ne kadar hızlı geçiyor zaman ya. Şöyle hızlıca açayım. Bayağı bir mega kutu açacağım ya. Daha var. 6 dakika boyunca ne kadar açarım ben de bilmiyorum. Şu an dondu. Hadi lütfen. Bak. Şöyle. Geleyim şuraya. Hadi ya ver artık bir şey lan. Bu arada ilk başta Max falan verdi. Ondan vermiyor olabilir. Bir efsane patlat var ya. Seni severim oyun. Her zaman oynuyorum zaten. Search maç var ya. Search istiyorum oyun. Şöyle yapayım. Ah tamam. Şöyle hadi ya bir karakter ver. 2 saattir karakter bekliyorum. Ya en azından bir yıldız gücü ver en azından. İkinci yıldız gücü aksesuarı. Tamam anladık. Oğlum gıcık oldum, ver artık şu karakterleri. Şimdi bak göreceksin. 50 tane yıldız aksesuar falan verecek. Şunu maxlamışız zaten. Hatta güç puanın fazlası olmuş. Lan lan. Hı. Hepsini maxladık şu an. Max'i maxladık. Max elim yoruldu. Frank maxlandı mı acaba? Çünkü para bitti de hocam. La şu Max'e tıklama artık lütfen. Frank maxladım mı? Maxlamadı. O zaman daha geliştirmiyorum. Full mega kutu açacağım artık. Çünkü video bayağı bitmek üzere. Oy. Direkt yıldız gücünü yapıştırdı gördüğünüz gibi. Çıkar çıkmaz direkt yıldız gücü.
Karakter maxlayacağım arkadaşlar. Ben videoyu durdurup maxlayacağım. Çünkü boş zaman harcamak lütfen bir yıldız gücü. Bir yıldız gücü. Ha, ne verdi? İkinci yıldız gücü. Birinci faz değiştirici. Şu an ne verdiyse doluyor. Güzel. Güzel. Burada bundan normal maç atabiliyorsunuz. Bu oyunu yükleyenler çok var. Gale! Oha! İyi tamam. İyi. Şu an neden sevi... Oğlum Gale ver diyor. Neyse hadi bir karakter. Aa. Yıldız gücü veriyor. Ama ne yapayım, maxlamak zorundayım. Evet, güdümlü mermi. Şu an bir karakter maxlandım diye bakacağım. Frank maxlandı mı? Maxlanmış. Ben bundan videoyu durdurup Frank'i maxlayıp geliyorum arkadaşlar. Hop bir. Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Frank'i de maxladım. Şimdi Gale'ı maxlıyoruz. Lütfen bir karakter daha verir misin? Bir, okey, bir. Tamam, bir verdi. Şimdi devam. Bana bir Gale verdim. Bir efsane verir misin be hocam? Bir efsane be. Pro ver. Gerçek oyunda verdim. Burada mı vermeyeceksin ya? Senin canın sağ olsun. Ver şunu lütfen. Verir misin artık? Efsane ver. O efsane Poco. Ne alaka? Lütfen verir misin? Bir efsane lütfen. Ya şu Gale'ı maxlayamadık gitti ya. Bari şunu max. Lütfen artık bir şey verir misin? Bir şey verir misin? Hah, en azından bir yıldız gücü ya. Ya bak yıldız gücü de olur benim için. Ama karakter vermen de önemli hocam. Carl tamam. Daha çıkmayan ender var hocam yani. Videoyu bok edeceğim. Videonun başlığı karakter çıkardım Rico. Ah, güzel, şu an veriyor. Şu an veriyor. Daha süper enderler var çıkmayan. Şu an aklı kafasına geldi ha. Vermeye başladı biraz. Maxlanabilecek karakter var mı? Gale, Gale, Gale. Yok, hala yok. Yağdır yağdır yağdır. Aa, görmedim. 4 yazdı çıktı, nasıl? 5 yazmış. Ben görmedim o zaman ya. Hızlı hızlı. Bu arada el sesim geliyor ya var ya. Aha geldi. Güzel bir yıldız gücü bu da. Hadi devam. Şarj kaç? Şarjı 5. Hadi. Gale maxlandı mı? Hayır, hala maxlanmadı. Aa, bir şey çıktı, ne geliyor? Bak kesin yıldız gücü geliyor. Oha! Lan Spike geldi yuh. Oha lan. Spike geldi iyi.
Heh. Spike geldi. Şu an 4 mü? Bayağı hızlı gidiyor artık. Oha, Spike geldi. Güzel ha. Bu arada maxlandı Gale. Ben Gale'ı bir maxlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maxladım, şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada bunun ikinci serisi de olacak. Üçüncü falan öyle gidecek. Şu an devam hadi. 10. dakikada bırakıyoruz. Bunun birinci, ikinci seri, üçüncü, dördüncü serileri de olacak arkadaşlar. Açacağım orada karakter mi? Karakter mi? Karakter. Karakter. Spike ne hocam? Hadi ya, ver karakteri ya. En azından yıldız gücü var. Ona da razıyım ben ha. Lütfen verir misin artık ya? Gıcık ettim bak, video bitiyor, ver şunu. Bak Süper Ender var, Ender var vermediğin. Karakter şu an maxlamayacağım. Şu an karakter maxlamayacağım. Karakter verir misin? Bak video bitiyor, verir misin? Lütfen verir misin şu karakteri artık? Ya video bitiyor. Harbi vermiyor mu? 11 dakikaya kadar açıyorum lan. Aha, aa! Bunun ver şu karakteri ya. Neyi not ettin ha? Benimsin ulan bugün, o karakter benim. Uf, Ender var en azından. Ender çıkmayan Ender var ya. Şu an jet gibi açıyorum. Taralamaya bağladım var ya. Allah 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 Allah. Hadi lütfen ya, verir misin? Bu videoyu var ya süre yüzünden yayınlayamazsam. Neyse, tara tara. Son 3 tane açıyorum. Oy, 2 tane. Pem. Yes, sonunda. Ah, bitiyor video. İki tane verdi. 7 yazdı gibi oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Montaj çok zor lan.